Herkese selam. Biliyorum uzun süre oldu görüşmeyeli ama maalesef e, bir şekilde YouTube'a video çekecek enerjiyi kendimde bulamadım. Çok istedim. Hep böyle dedim, şu gün yapacağım, şöyle yapacağım, şunu yapacağım ama olmadı. Yani o enerjiyi kendimde bulamadım. Bunu yapan insanlara gerçekten bir kere daha hayran kaldım. Yani kolay bir şey değilmiş gerçekten böyle telefonun kamerasını açıp da e, bir şeyler anlatmak etmek. Yani bilmiyorum, alışmaya çalışıyorum. Çok istiyorum ama inşallah olur. <laughs> Bir hafta kadar önce bir post paylaştım. on tane soru yanıtlayacağım diye. Ee, çok fazla sorunuz var. Gerek YouTube'a yazıyorsunuz videonun altına, gerek Instagram'dan post olarak atıyorsunuz, mesaj olarak atıyorsunuz. Çok fazla videonun uzun olmasını istemiyorum. O yüzden e, birkaç tane soruya cevap verip daha sonra tekrar bir videoda yanıtlamaya devam etmeyi düşünüyorum. Ee, başlayalım. Şu anda başlayalım artık. İlk sorumuz soru değil ya. Derya Demir, umarım iyisindir yazmış. Çok teşekkür ederim. Ee, Derya gibi birçok izleyici gerçekten e, bana moral veriyorsunuz, bana güç veriyorsunuz. Varlığınıza çok teşekkür ediyorum. Hep iyi misin, nasılsın, umarım iyisindir e, tarzında böyle güzel mesajlar atıyorsunuz, güzel yorumlar atıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. E, güçlü kalmaya devam ediyorum. Çok teşekkür ederim sana da Derya'cığım. YouTube'daki diğer sorumuz e, Vural, şu anki durumun nasıl? Ağrın var mı? Yürüme vesaire nasıl? Geçmiş olsun. Şu anki durumum gayet iyi. Artık e, normal hayatıma döndüm zaten, çok uzun süre oldu. Ameliyatlarımdan ikişer ay sonra normal hayatıma döndüm, işime başladım, sosyal hayatıma döndüm. Her şeyi rahatlıkla yapabiliyorum artık. Yürümem düzgün. Sadece e, bazen eski alışkanlık oluyor. Çünkü ben bayağı uzun bir süre topalladım. Bazen psikolojik olarak topallar gibi böyle kendimi buluyorum. Sonra diyorum ki Eda'cığım yapma falan, böyle kendini düzelt tekrar. Tekrar normal yürümeme, normal düzgün yürümeme devam ediyorum. Hiçbir sorunum yok yani. Ee, diğer sorumuz yine YouTube'dan. Seni aynı hastalığı yaşayınca tanıdım. Çok geçmiş olsun Hatun. Tam olarak ne kadar sürede geçti? Normal hareketleri yapabiliyor musun Hatun Yurt? Geçmiş olsun tekrar Hatun. Ee, yani ameliyatım ikişer ay arayla oldum ve iki ay sonra artık geçti. Sadece doktorumun verdiği yasaklar vardı biliyorsunuz, işte eğilmedir, e, zıplamadır falan filan, işte böyle ters hareketler yapma, şöyle dönme falan tarzında hareketler. Onları yapmadım uzunca bir süre, eğilmedim uzunca bir süre. Ama e, Bir ara bir baktım artık yavaş yavaş eğilebiliyorum. Bu hareketleri normal yaşantımda yavaş yavaş yapmaya başladım. Şu anda artık hiçbir problemim yok. Hepsini yapabiliyorum. Eğiliyorum, yerden bir şey alıyorum. Dönebiliyorum. Sadece zıplamıyorum. Zıplamak yasak. Hala yasak. Yani e, bu zarar verebilir proteze, yerinden oynatabilir demişlerdi. Bir de e, koşanlar var ama ben daha hiç koşmadım. Bunu da geçen gün düşündüm. E, yani koşmam gerekse koşabilir miyim acaba falan diye. Koşabilirim aslında ama hiç koşmadım. <laughs> Bunu bir ara deneyeceğim sadece. Merdiven çok rahat çıkıp inebiliyorum. Yani hiçbir problemim kalmadı artık. Diğer sorumuza geçelim. Ben sol kalça protezi ameliyatı oldum fakat yürümem tam olarak düzelmedi. Geçmiş olsun Sevda Yalçın. Ee, sağ kalçama da protez takılırsa güzel yürür müyüm? Şöyle, eğer sağ kalçanda da bir problem varsa bu senin evet yürümene e, engel oluyordur, zorlaştırıyordur. Çünkü benim gibi ise tabii ki de aynı. Tamamen fikir yürütüyorum şu anda. Ee, benim ilk sol kalçamdan ameliyat oldum. Sağ kalçam ameliyatlı olmadığı için mesela yürürken beni biraz rahatsız ediyordu. Ama sağ kalçamdan da ameliyat olduktan sonra artık e, tamamen böyle normal yürümeye, düzgün yürümeye çalıştım. E, bacaklarım artık eşitlenince normal yürümeye başladım. Bu arada tekrar geçmiş olsun. Evet, diğer bir sorumuz yine YouTube'dan. Kalça protezini ertelemek için kök hücre öneriyor hekimim. Bu konuda bir tecrüben oldu mu demiş Zülbiye Dereköy. Zülbiyeciğim sana da geçmiş olsun. Benim herhangi bir kök hücre denemem olmadı. Sadece oksijen tedavisi aldım. Hiperbarik oksijen böyle bir tüp vardı, ona giriyordum. Buna girerken de beni ameliyat eden doktorum Gökhan Toker değil, başka bir doktor bunu bana söylemişti daha Gökhan Toker'e gitmeden önce. Hiperbarik oksijenin herhangi bir tedavi edici özelliği ve tedavi ediciliği saptanmamış ama iyi geldiğini, rahatlattığını belirtiyorlar. İstersen deneyebilirsin demişti. O da bana yani kesinlikle gitmelisin, tedavi olacaksın demedi. Ben bir tedavisini bana bir iyi geldiğini hissetmedim açıkçası. O yüzden normalde hatta hiperbarik oksijen tedavisi veren merkez bana otuz günlük bir plan yapmıştı. Ben on gün gittim, on günden sonra artık gitmeyeceğim, bir işe yaramıyor benim için demiştim. Ve gitmemiştim. Ee, kök hücre olayında da benim artık ileri seviyedeydi. Bir bacağımda hatta kısalma, sol bacağımda hatta bir kısalma vardı. Sağ bacağımda ona keza artık o yolda ilerliyordu. Bana bir kök hücre tedavisi o yüzden vermediler. Ee, senin durumun ne şekilde, e, seviyesi nedir şu anda? Çünkü onların da bir dereceleri, seviyesi oluyormuş sanırım. İşte birinci derece, ikinci derece tarzında.
Bilmiyorum yani en iyisini doktorun söyleyecektir. Ama eğer emin olmak istiyorsan bu konuyla alakalı görüştüğün doktordan başka bir doktora daha görüşebilirsin. Ondan da fikir alabilirsin diye düşünüyorum. Sana çok geçmiş olsun. Şimdi tekrar soru arıyorum. <laughs> YouTube'daki ilk çektiğim videodan. Ama çok güzel geçmiş olsun dileklerinizi okuyorum. Biraz onlara kilitleniyorum. Şu anda soru ararken güzel yorumlarınıza ve güzel <laughs> dileklerinize takıldım. Yani güzel bir soru buldum. Royas Lee doksan seksen. Merhaba, geçmiş olsun herkese. Bende de kortizondan dolayı A V N var. Maalesef kortizon çok kötü. Ben artık kortizon duyduğum zaman hemen uzaklaşıyorum, oradan kaçıyorum. yedi senedir idare etmeye çalışıyordum. Çok uzun bir süre. Tebrik ederim. Ben o kadar dayanamadım maalesef. Hayata dair başka planlarım geliştiği için sonunda ameliyat olacağım. Peki bir ayak ameliyat, peki bir ayak ameliyatında ayak boyu farkı olabiliyor mu? Ne kadar zaman içinde tam yürüyebildiniz? Rahat ve normal bir şekilde ameliyat olanlar varsa yazarsa sevinirim yazmış. Şöyle ilk ameliyatı olduğunuzda bacağınız uzun oluyor tabii ki de. Ee, benim hatta video koyduğum videolarda da yürürken bastonla koltuk değneğiyle fark ettiyseniz ameliyat olduğunuz bacağınız uzun oluyor. Ama o yavaş yavaş siz yürüdükçe, üstüne bastıkça eşitleniyor. Hmm, ne kadar zaman içinde tam yürüyebildiniz? İki ay. Her ameliyatımdan sonra iki ay geçti. Tam yürümeye başladım o zaman. Soru bu kadarmış, tamam. <laughs> Geçmiş olsun. Çok özetiniz. Teşekkürler. Geçmiş olsun kızım. Teşekkürler. Hayattaki iç sesim. Seni o kadar anlıyorum ki aynı durum bende de var. Çok geçmiş olsun. Yani hep e, mesaj atan kişiler maalesef bu sorunla karşılaşmış ve ameliyat olacaklar ama e, korkuyorlar. Şöyle, korkmakta çok haklısınız. Aynı şekilde ben de çok korkuyordum. Acı eşiğim yüksek, ağrı eşiğim yüksek olduğu için şanslıyım. Ee, çok rahat atlattım. Yani o süreci dediğim gibi ameliyata titreye titreye girdim. Ameliyattan çıktığımda hiçbir korkumla, hiçbir korktuğum şeyle karşılaşmadım. Onlarla yüzleşmek zorunda kalmadım. Ee, acı eşiğiniz düşükse evet ağrınız, acınız olabilir. Ama size şunu söyleyebilirim ki E, A V N hastalığı ya da bu kalça ağrısını çektiğiniz acıdan daha fazlasını çekmeyeceksiniz. Yani en fazla belki bir gece, o ilk gece biraz ağrınız olabilir. Ee, görüştüğüm insanlar, videomu izleyip de ameliyat olan kişilerle çok uzun süreler görüştüm. Çünkü ameliyat olduklarında onlarla iletişime geçtim gün içerisinde. Geceleri biraz ağrıları olmuş maalesef, çok üzüldüm. Ama, e, şu anda çok mutlular <laughs> o insanlar. Bunu biliyorum. Bir şeyde vesile olduğum için de çok mutlu oldum. Geçmiş olsun. Bende de benzer sorun var. Hiperbarik oksijen tedavisi alıyorum ve aynı zamanda yarın ameliyata gireceğim. Sanırım foraj, tıraşlama ve kök hücre uygulayacaklar. Bölgesel anestezi ya da genel anestezi ile oluyormuş. Merak ettiğim spinal bölgesel anestezi iğnesi ne kadar acıtıyor? Bende hiçbir ağrı olmadı, bir acı olmadı. Ee, ya şu belden yaptıkları iğne benim, e, kanser tedavimde de, e, yani on gün içerisinde birkaç kere yapmak zorunda kaldılar bana. E, brakiterapi tedavimde belden uyuşturmak zorundalardı. Artık sanırım ona biraz bağışıklık <laughs> kazandığım için o da hiç acımadı, hiç korkmadım. E, onda tek dikkat etmeniz gereken derin nefes alın. iki saniyelik bir şey, sıkın kendinizi. Bitiyor. Korkmayın ondan da. Geçmiş olsun Eda Hanım. üç ay önce bana da sağ kalça protezi takıldı. Ağrılarda biraz düzelme oldu fakat halen öne uzanma veya yerden bir şey almada çok güçlük çekiyorum. Oturup kalkarken veya merdiven çıkarken kasıkta halen çekme oluyor. Sorum, ameliyattan üç dört ay sonra sizin de halen ağrılarınız bu şekilde devam etti mi? Kaç ay sonra kendinizi rahatlamış, ağrısız hissetmeye başladınız? altı ay, sekiz ay, bir yıl soru işaretleri. Teşekkürler. Tekrar geçmiş olsun. Ben buna cevap vermişim ama burada da cevap vereyim. Aynı şeyi yaşayan birileri olursa onlara da bir ışık olmuş olur. Ee, eğilme olayını benim doktorum uzun bir süre bana yasakladı zaten. Yerden bir şey almam yasaktı. Almıyordum da zaten. Eğilemiyordum. Ona da cesaret edemiyordum. Merdiven çıkmada hiçbir problem yaşamıyordum. Hiçbir çekme, ağrım, sızım olmuyordu. Ağrı konusu her mesajda, her mesajın sonunda, ortasında ya da birinde ağrı var. Dediğim gibi acı eşiğinize ve ağrı eşiğinize bağlı o durum. Benim ağrı acı eşiğim çok yüksek olduğu için ben çekmedim. Ama, e, konuştuğum insanlarla, bu hastalığı olan, geçiren ve ameliyat olan insanlarla görüştüğümde yaşadığı ağrının o hastalığı yaşarken çektiği ağrıdan çok çok daha az olduğuydu. Yani çok fazla korkutmasın sizi. Gerçekten, e, yeniden doğmuş gibi oluyorsunuz.
Bence bu kadar yeter. Ya şey soruları çok fazla vardı. Heh, Batuhan yazmış. Hanımefendi hangi hastanede ve hangi doktora ameliyat olduğunu söyler misiniz? Ben e, video içerisinde birkaç defa söylemişim hatta ama sanırım dikkat edilmemiş. Bu soruyu birkaç kişi daha sormuş, videonun altına yazmış, e, Instagram'a yazmış. Şöyle söyleyeyim size, e, tekrar <laughs> söyleyeyim. İzmir'de Ekol Hastanesi'nde Gökhan Toker. Benim doktorum Gökhan Toker, beni ameliyat eden doktorum. Buradan Gökhan hocama tekrar sevgiler, saygılar. İyi ki varsınız. Uzun süredir ziyaretinize gelemiyorum. Ee, inşallah en kısa sürede tekrar sizi ziyaret etmek isterim. Kendinize çok iyi bakın Gökhan hocam. Burada videoyu noktalayalım. Çok uzamasın. Bu videonun da altına sorularınızı yazabilirsiniz. Ee, aklınıza takılan, cevaplamamı istediğiniz sorular varsa yazabilirsiniz. Tekrar ayrı bir videoda da onları yanıtlarız. Instagram'da da çok fazla soru vardı. Ee, bir sonraki videomda da hatta bu videonun altına gelenleri ve Instagram'dan yine seçmece birkaç tane soru yanıtlayalım. Öyle devam edelim. Ve bu videonun bonusu. <laughs> O zaman ne yapıyoruz? Yürüyoruz.